Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli abilerim, hocalarım, kardeşlerim. Malum Ramazan ayına çok yaklaştık. Çok yakın bir zamanda Ramazan ayına gireceğiz. Oruç tutacağız. Oruç ibadetini yapacağız. Bu oruca çok e, keyifli bir şekilde gireceğiz. Evet, çok isteyerek giriyoruz. Her ne kadar böyle meşakkatli olsa da, zor olsa da gece kalkmak, işe işte sabahları geç gidiyoruz. Ama Ramazan ayına girmek hepimizin hoşuna gidiyor. Çok güzel bir ibadet, zorluklarıyla beraber. Bununla ilgili niyetlerden bahsedeceğiz şimdi. Aynı zamanda günahlarımızla, yani bu aylar mağfiret ayları. Allah-u Teala Hazretlerinden sürekli e, mağfiret isteyeceğiz. Affedilmek isteyeceğiz bu aylarda. Ben oruç tutuyorum niyetiyle değil de E, affedilme anlamında Allah'tan sürekli af dileyeceğiz, dua edeceğiz hatalarımızdan dolayı bir daha yapmamak üzere tövbe edeceğiz. Rabbim inşallah kabul etsin. Kafire karşı tabii ki ibadetlerinde böbürlenebilir. Ne yapacak? Böbürlenmeli de yani. Namaz kıldığını, oruç tuttuğunu apaçık bir şekilde evet ben oruç tutuyorum. Evet ben namaz kılıyorum. Niye? Bu benim dinimin gerekliliği. Allah-u Teala Hazretlerinin emrettiği bir ibadet. Bunu açık açık kafire karşı yani kibirlenerek gösterebiliriz. Bunun kibri olmaz yani kafire karşı. Ama kendi aramızda bunu, yani oruçlarımızı, ibadetlerimizi bir boyun büküklüğü halinde yapmamız lazım. Müslüman kendi arasında bu ibadetleri gerçekten böyle tevazu içinde yaparsa Allah-u Teala Hazretleri daha çok kabul edecektir. Oruç da gerçekten böyle bir ibadet. Ee, nasıl? Bize gerçekten ne kadar aciz olduğumuzu anlatıyor. Yani birçok mesele var. Oruç tutarken işte E, fakirleri anlama diye denilebilir, birçok e, şey sunulabilir. Ama bir de şöyle bir şey var ki e, Allah-u Teala Hazretleri bize şunu gösteriyor sanki. Biz e, nasıl diyeyim, elimiz ayağımız tutuyor, yemekler hazır, ağzımız dilimiz var, yemekler hazır. Ama öyle bir vakit var ki yani yiyebiliriz ama Allah-u Teala Hazretleri sırf emretmiyor diye o vakitlerde yani ağzımızı o yemeği yemekle kullanamıyoruz. Halbuki yapabiliriz yani. Her şey duruyor. İftarda nasıl yiyebiliyorsak, diğer günlerde nasıl yiyebiliyorsak ama o, o saat aralığında biz bunları yapamıyoruz. Niye? Sırf Allah-u Teala emretti diye. Yani Allah-u Teala Hazretleri emretmese, yani emretse ki hiç yemeyeceksiniz, biz yemek bile yiyemeyeceğiz. Su bile içemeyeceğiz. Bugünler üç gün oruç tutun dese üç gün oruç tutacağız yani. Ne kadar zor değil mi? Yani bizim attığımız adım, yediğimiz yemek bile Allah-u Teala Hazretleri izin verdiği müddetçe. Bu çok önemli yani. Biz burada acziyetimizi hissedeceğiz yani. Ya hakikaten ya Allah-u Teala Hazretleri izin vermese biz yemek yiyemeyeceğiz ya. Kullanamayacağız yani bu dili, o tadı alamayacağız. Bunun acziyeti içerisinde geçirelim inşallah Ramazan-ı Şeriflerimizi. Şimdi oruçlara ait niyetler. Oruca kalp ile niyet yeterlidir. Her zaman sorulur zaten. Fix sorudur yani çoğu kişilerde.
Ee, nasıl niyet etmeliyiz? İşte söz gerekli mi? Şu gerekli mi? Bu gerekli mi? Kalp ile niyet yeterli. İçimizden geçme. Yani ne demek kalpten? Ben oruç tutacağım yani. Ben yarın oruçluyum gibisinden. Bu yüzden sahura kalkılması başlı başına bir niyettir. Bir insan e, niyet etmedi, niyet etmeyi unuttu ama gece alarmını kurdu, sahura başladı, sahura kalktı, yemeğini yedi. Bu ne demek? Ben yarın oruçluyum Allah'ın izniyle. Bunun delilidir yani bu. Onun için burada diyor bu bir niyettir, bu da geçerlidir. Niyetin dil ile de yapılması menduptur. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevdiği işlerdendir. Tayin edilmiş adak ve mutlak nafile oruçları için güneşin batışıyla başlayıp kaba kuşluğa kadar niyet edilebilir. Ramazan orucuna e, niyet etmek için kaba kuşluk, yani öğle namazının o zeval vakti dediğimiz tam tepe noktası güneşin e, gelmeden önce biraz daha öncesinde niyetimizi yapabiliriz. Fakat güneş batmadan önce veya tam istiva zamanında veya ondan sonra akşama kadar hiçbir oruca niyet edilmez. Yani o vakit geçtikten sonra ben bugün oruç tutacağım. Mesela öğlen olmuş, öğleni geçmiş vakit, ikindi olmuş. Ben bugün oruçluyum, bir şey yememiş mesela. Öyle olmaz. Ramazan orucunda tayin edilmiş adak ve mutlak nafile oruçlarında. Mesela ben şu gün oruç tutacağım diyor ya. O mesela mutlak tayin edilmiş bir adak oluyor yani. Şu olursa ben oruç tutacağım. Diğer şey maddemize geçelim. Ramazan orucu belirlenmiş adak, herhangi bir nafile oruç için mutlak bir niyet yeterlidir. Yani yarınki günün orucunu tutmaya, yarın oruç tutmaya, yarın nafile oruç tutmaya diye niyet edilebilir. Bununla beraber bunlar için geceden denilmesi daha faziletlidir. Yarınki Ramazan orucunu tutmaya niyet ettim. Ramazan'ın her bir günü için ayrıca niyet gerekir. Yani hepsini topluca değil de her gün, çünkü aralara geceler giriyor. Burada da bahsedecek. Çünkü araya geceler girmektedir. Ayrıca her günün orucu başlı başına bir ibadettir. Yani yeni bir gün, yeni bir Ramazan orucu ibadeti. Bunun için her gün ayrı ayrı oruç için niyet edeceğiz. Yani bu sahura kalkma da olur. Yarınki Ramazan orucunu tutmaya niyet etti mi her gün tekrarlayacağız. Bir kimse Ramazan ayında Ramazan olduğunu bildiği halde ne oruca ne de iftara niyet etmese en meşhur rivayete göre oruç tutmuş olmaz. Onun yani orucu kabul olmaz. İnşallah yarın oruç tutmaya niyet ettim denilerek yapılan niyet sahihtir. Fakat yarın davete çağrılırsam iftar etmeye, çağrılmazsam oruç tutmaya denilerek yapılan niyet geçerli değildir. Bu da biraz komik yani. Mesela şöyle diyor. Yarın davete çağrılırsam, yani yarın biri beni çağırırsam oruç tutmayacağım. Ama baktım kimse beni çağırmıyor. O zaman oruçluyum diyor yani. Bu da geçerli olmayan niyetlerden bir tanesi. Zira niyette tereddüt olursa oruç tutulmuş olmaz. Yani burada bir tereddütlük söz konusu. Bir şüphe var yani. Bir netlik yok. Ben yarın oruç tutacağım mı tutmayacağım mı? Neye göre tutmayacağım? Ya biri beni yemeğe çağırırsa veyahut da güzel bir şey ikram ederse. Bu maddede kalmış olalım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.